Ve her geçen dakikada aramıza katılmaya devam edecekler. Bu akşam ayrı bir heyecan var. Çünkü bu akşam hakikaten e, özellikle Samsunlar beni ayrı bir heyecanlandırıyor. O kadar güzel insanları, o güzel, o kadar güzel komşulukları var ki bu anlamda altlı üstlü oturan, aynı semtte olan, çocukluk arkadaşı olan, farklı illerden tanıdıkları olan herkes bilir ki Samsunlular iyi bir ev sahibidir, iyi bir misafirperverdir. Samsun'la ilgili güzel bir filmimiz var. Güzel bir videomuz var. Onu izleyeceğiz hep beraber.
Kuzey sahillerimizde iki büyük nehrin denize döküldüğü tek düz alan. Anadolu'nun Karadeniz kıyısındaki diğer şehir ve uygarlıklarla en kolay bağlantı noktası. Ve bu nedenle göçmen kuşların, vahşi hayvanların, kavimlerin, uygarlıkların buluştuğu çok özel bir coğrafya. Ve bu eşsiz topraklar üzerinde kurulmuş benzersiz bir şehir, Samsun.
Eyüp Samsunlular Dernek Başkanı Orhan Yavuz'u alkışlarla buraya davet ediyoruz. Sevgili başkanımız bu akşam buluşmamıza vesile oldu. Kendisine bir alkış daha gelsin. Başkanım hoş geldiniz.
Çok değerli Samsunlular, çok değerli misafirlerim, dernek başkanlarım, Samkon Genel Başkanım, Genel Sekreterim, bütün Samsunlular hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Samkon Genel Sekreteri Sayın Hüseyin Eroğlu. Alkışlarla ben buraya arz ediyorum kendisini. Muhakkak Samsun'la ilgili anlatılacak güzel şeyler var. Hoş geldiniz.
Evet. Çok değerli ev sahibi derneğimizin başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, Samkon'umuzun çok değerli genel başkanı ve çok değerli yönetim kurulu üyeleri, Samsunlu sivil toplum kuruluşlarının vefakar cefakar dernek başkanları, aramızda bulunan Samsunlu olmayan dernek başkanlarımız ve bu geceyi anlamlandıran Samsun'umuzun güzel insanları, sizleri saygıyla, sevgiyle, duayla selamlıyorum öncelikle.
Evet, Eyyübel, Eyüp el Ensari Hazretlerinin manevi huzurunda Eyüp gibi güzel bir ilçede büyük bir Samsun buluşmasında birlikteyiz. Yüce Allah'a hamdü senalar olsun.
Samkon Genel Başkanı Hasan Kaya Aşçı, alkışlarla ben buraya davet ediyorum. Konuşmalarını yapması için. Evet. Başkanım hoş geldiniz.
Saygıdeğer misafirler, hanımefendileri, beyefendiler, siyasi parti temsilcileri, güzel Samsun'umuzun insanı, bu akşam burada sizlerle beraber belediyemizde e, Samsun, e, Eyüplü Samsunlarla beraber düzenlenmiş olan bu güzel geceye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet değerli konuklar, AK Parti Eyüp Belediye Başkan Adayı Sayın Avukat Remzi Aydın aramızdalar. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Evet, AK Parti Eyüp Belediye Başkan Adayı Sayın Remzi Aydın teşviklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şu anda aramıza katıldılar. Evet, ben tekrar sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. AK Parti Eyüp Belediye Başkanımız, Başkan adayımız Sayın Remzi Aydın. Tekrar hoş geldiniz. Evet, bu projelerin gerçekleşmesine vesile olan Eyüp Belediye Başkanımız Sayın İsmail Kavuncu il dışında olduğundan dolayı bu akşam aramıza katılamadı. Tabii bütün Samsunlulara da selamları var. Onu da iletmiş olalım sizlere efendim. Ve evet, plaketini almak için Eyüp Belediye Başkan Başkanımıza vekaleten Sayın Remzi Aydın alkışlarla sahneye arz ediyorum. Evet, Avukat Sayın Remzi Aydın. Efendim hoş geldiniz.
Çok değerli Konfederasyon Başkanım, değerli misafirler, muhterem Samsunlu hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyüp Belediye'mizin bu etkinlikleri elbette çok güzel. İnşallah devam edecek. Birliğimizi, beraberliğimizi ve kültürümüzü yaşatmamızı adına çok güzel etkinlikler. Bu akşam Sayın Belediye Başkanımızın mazereti sebebiyle kendisinin ricası üzerine plaketini ben alacağım. Hep söylüyorum. Bu akşam vekaleten alacağım. İnşallah seneye asaleten alacağım. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
İnşallah Sayın Başkanım ve tabii ki plaketin takdim edilmesi için ben Eyüp Samsunlar Dernek Başkanı Orhan Yavuz'u, yine Samkon Genel Sekreteri Hüseyin Eroğlu ve Sams, yine e, Samkon Genel Başkanı Hasan Kaya Ahçı ve tabii ki Samsun Derneklerini, başkanlarımızı ben alkışlarla buraya alıyorum. Yönetimdeki arkadaşlarımızı buraya davet ediyorum. Güzel bir fotoğraf alacağız hep birlikte. Evet. Samsun Eyüp'te yankılanmaya devam ediyor. Alkışlarla bu resmi alkışlıyoruz. Sayın Remzi Aydın ve Samsunlar Sivil Toplum Örgütleri adına ve Samsunlar adına bu anı ölümsüzleştiriyoruz efendim. Evet. Bu anı söylemiş olduğum gibi ölümsüzleştiriyoruz. Samsun bu akşam Eyüp'te.
Dert bürümüş dört yanımı, salma öyle saçlarını, o simsiyah kaşlarını, çatman olur bundan sonra. Dert bürümüş dört yanımı, çarşamba dedikleri şekerdir yedikleri, şekerdir yedikleri. Hiç aklımdan çıkmıyor o yarın dedikleri, o Yarın dediklerim. Ben Samsun'a gidemiyorum kar olmayınca, Samsun bana haram olsun yar olmayınca. Senin o bakışların, senin o bakışların öldürür niceleri, öldürür niceleri. Hadi kız gel gel yanıma, kanım kaynar kanına. Şu dünyada olmadık neler geldi başıma. Hadi kız gel gel yanıma, kanım kaynar kanına. Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman aman ayrılamam. Sen orada ben burada aman aman.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Onun gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? İp attım ucu kaldı da tarazda gücü kaldı. Verdim yari elimden, içimde acı kaldı. Verdim yari elimden, içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Hay maşallah. Bütün eller havada. Bütün eller havada göreceğim bayanlar.
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Verdim yari elimden, boynumu büke koydum. Verdim yari elimden, boynumu büke koydum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Kesik çayır. Haydi hızlandık. Ay maşallah. Ahmet abi gelmiyor mu? Oynayacağız. Kesik çayır biçilir mi?